Beren, bugün ne çalışıyoruz?
Ee, bugün sizinle birlikte zemin farkını çalışacağız.
Farklı zemin takibini çalışacağız.
Evet.
Önce bir sarı çizgiyi çalıştık, değil mi?
Evet.
Önce bir e, şeyi gösterelim. E, zemin eğer farklıysa, iki farklı zemin varsa nasıl kullanıyoruz? Bastonu bir,
Bunu bastonumuzla e, hissedebiliyoruz.
yani zeminin farklı olduğunu, şurası böyle otluk, e, dibinde toprak olan ama burası beton bir zemin.
Evet.
İkisi farklı. Bir ota, bir betona, bir ota, bir betona vurarak ilerliyoruz.
Hı hı.
Teknik böyle. Zaten duvar takibinde de bir duvar bir yer yapıyorduk.
Ya da kaldırım kenarından takip yaparken.
Kaldırım kenarında da e, bir sonraki teknikte onu göstereceğiz. Kaldırımın bir kenarına bir de yola vuruyoruz. Burada da iki tane farklı zemin. Zaten farklı zemin dememizin sebebi de bu. İki tane farklı zemin var. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Yani bir ot, bir taş bir zemin var. Şimdi biz bu zeminden senin nasıl gittiğini bir görüntüleyelim istiyoruz.
Tamam, başlıyorum.
Evet, başladın. Devam et bakalım bir. Zaman zaman sana otlar bulaşacaktır.
Evet, bastona takılıyorlar.
Çünkü zaman zaman ağaçlar, ağaç kolları vesaireler var. Bastonu aynı e, sürme metodunda olduğu gibi kullanıyoruz ya da vurma metodunda olduğu gibi kullanıyoruz. Sen burada vurarak tercih ediyorsun.
Evet, çünkü diğer türlü e, zeminlerden biri otluk olduğu için bastonuma takılıyor.
Aynen öyle. Yani burada e, aslında tek teknik bu, farklı zemin takibinde vurarak seyir yapmak. Şu anda sen de vurarak gidiyorsun.
Evet.
Ara ara böyle beton zeminler geliyor. Farklı zemin kayboluyor ama sonrasında gene farklı zemin takibi devam ediyor.
Evet. Devam ediyor.
Yani bu işin esası bastonun bir zemin e, farkını hissetmesi. E, ikincisi de e, açıkçası bastonun sağa ya da sola açtığın arkın çok geniş olmaması, önünü rahat görebilecek kadar e, genişlikte ya da darlıkta olması. Şu an mesafeyi kendin ayarlıyorsun.
Evet.
Evet. Biraz önce iki tane e, farklı değil, aynı zemin denk geldi değil mi?
Evet, evet.
Çünkü arada bir beton vardı.
Boşluk vardı.
Onun sesini duyduk.
Ondan sonra yeniden başladım.
Şimdi sen aynen öyle zemine, e, farklı zemine, e, farklı zemin takibine daha doğrusu devam ediyorsun. Bir tarafta ot, bir tarafta beton. Burada kesebiliriz.